Hadi bu taraftan devam ediyoruz. Les gens qui étaient petits alors.
Çek, niye aydınlık kamerasıyla çekiyorlar çekiyor? Sen programı çektiğin için sıkıntılı çekiyor.
Öldürüyorum.
Kal önde, bak balonu. Evet, bu tarafa alayım hemen. Bu tarafa alayım. Evet, biraz daha öndesin. Öne çık, öne çık, öne çık, çık. Evet. Kal orada, kal, kal, kal. Evet. Tam başladı. Tam başladı hemen birbirine. Mustafa sağ adımın önden. Evet, bak Merve, gönderdiği zaman kendini böyle arkaya atma. Mustafa'ya doğru.
Kapadokya bölgesi e, her zaman söylediğimiz gibi e, dünyayı sarsan Covid on dokuz pandemisinde Türkiye'de en çok zarar gören bölge oldu. üç ay, dört ay boyunca e, sıfır faaliyetin olduğu bölgemizde e, normalleşme süreci beraber bazı otellerimiz açıldı. E, daha çok yerli, e, gurbetçi, biraz da e, Rusya ve B D T ülkelerinden gelen turistleri ağırladık. Ee, geçici bir yıl oldu bizim için. Yani kriz yılı oldu demek istemiyoruz. Geçici bir yıl oldu. Ee, iki bin yirmi bir yılına umutla bakıyoruz ama.
Peki bu süreçten sonra beklentiler nelerdir turizm sektöründe?
Şimdi tabii ki bölgenin ağırlık pazarları e, Latin Amerika ve Uzak Doğu. E, bu iki bölge olmayınca e, Kapadokya açıkçası hem yetim hem öksüz kalmış oldu. E, mutlaka, mutlak suretle bu iki bin on dokuzdaki yaşadığımız güzel yılı iki bin yirmi birde yaşamak için bu iki bölgedeki uçuşların açılması gerekiyor. Bu da tabii ki sağlıkla alakalı bir konu. E, fakat hepsinin, herkesin düşündüğü konu şu, e, aşı veya ilaç nasıl adlandırırsak onu bilemiyorum ama e, o bulunduğu anda e, turizm yine eski güzel haline E, çok hızlı şekilde dönecektir diye inanıyoruz. E, tabii e, bir her zaman sıfırdan büyüktür. E, yedi yüz bin bakıldığı zaman müze ziyaretçi sayısı olarak e, ciddi bir rakam. E, tabii ki e, bölgeye bazı işletmenin ayakta kalmasına, birçok işletmenin ayakta kalmasına çok büyük destekleri oldu. Burada iç turizminin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha görmüş olduk. E, bu süre zarfında Kapadokya'nın zor zamanında Kapadokya'ya gelip Kapadokya'yı ziyaret eden e, yerli yabancı tüm turistlere teşekkürlerimi sunuyorum.